Hocam yazdım.
Bakalım. Aferin sana.
Hocam ben de yazabilir miyim? Ben de, ben de, ben de.
Bugünlük bu kadar yeter. Yarın yazarsın, olur mu? Hadi bakalım yavaş yavaş. Aldın mı kitabını? Bekleyin, ben açacağım. Hadi bakalım yavaş yavaş.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Davut Paşa. Çocukları Nizamiye'ye bıraktık.
İşittik. Ellerinize sağlık.
Aslı Nur Hatun?
İki hafta oldu. <laughs> Hala kayboluyorum.
Dert etmeyin hoca hanım. Ben neredeyse bir senedir buradayım. Hala kayboluyorum.
Yine mi kayboldunuz?
Çocukların ilaçlarını burada tutuyorum. Burası daha serin.
Siz nasıl tabip oldunuz? Kadın bir tabip.
Annem ben çok küçük yaştayken hastalıktan vefat etti. O zaman hiçbir ilaç, hiçbir hekim derdimize deva olamadı. İşte o gün hekim olmaya ahdettim. Sevdiklerimin hayatlarına deva olmak için. Onları kaybetmemek için.
Annesizliğin ne demek olduğunu ben de çok iyi biliyorum.
Başın sağ olsun. O zaman kimse kadından tabip olmaz derdi. Ama paşa babam sağ olsun beni hep destekledi. Almanya'da tıp tahsili gördüm. Orada da kadın hekim yok biliyor musun?
Ya, paşa babanız alim adammış. Biz kadınların da erkeklerden iyi yaptığı şeyler var elbet. Şans verilirse.
Benim şimdi çocukları muayene etmem gerekiyor. Ama daha sonra sohbetimize devam ederiz değil mi Aslı Nur Hocam?
Çok sevinirim. Hayata bak. Ben öldürmekte, sen yaşatmakta erkeklerden daha mahiriz.
Onlar artık Yüce Meclis'in malı.
Davamız için savaşacaksın.
Biz kendine uzak düşmüş insanlar.